Merhaba arkadaşlar, bugün Free Fire videosuyla başlıyoruz da oğlum hadi açıl ya. Ne diyor bana? Tüm reddet. Hadi lan hesaba gir. Hı. Korktum. Hemen şuradan başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abone olup like atmayı unutmayın. Oo, bu neymiş? Groza.
Süpermarkete gidelim mi indirse?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi başlayalım şuradan maçımıza. Hemen şöyle şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle duruyoruz. Maçımız da başladı hemen. Bana istek atma, at, atmak isteyen yazsın. Adımı böyle gözüküyordu. Hemen. Oğlum aklıma P U B G geldi ya. Her neyse şöyle başlayalım. Mars elektriğe bak. Orayla da uğraşamayız ki şimdi. Herkese vururuz da yani. Bir sürü kişi var. Geldikçe gelirler. O yüzden fabrikaya, fabrikaya atlayalım. Şöyle. Hemen böyle inelim arkadaşlar. Burada da güzel loot oluyor diye biliyorum. Oluyor diye biliyorum yani. Hemen şöyle bir güzel iniş yaptık. Ne bulduk? P doksan bulduk. Hemen çanta falan bulduk. Adam var. Ayak sesi geliyor.
Oğlum adamın ayak sesi geliyor. İnşallah bizi vuramaz zaten. Biz vurabiliriz. Şurada. Şurada. Gördüyseniz. Bakın bakın. Bak eğilerek gidiyor. Bir dakika arkadaşlar. Bak şurada. Bayağı yedi. Canı çok az. Oo. Oğlum nasıl bir şey oldu lan bu? İnternet mi çekmedi? Mermi bulursak çok iyi olur. Hiçbir tane yediremiyor ki. Hemen. Arkadaşlar bayağı şey de varmış. Bu ne? Bu ne? Bir şey mermisi lazım. P doksan mermisi. Ay iki kişi var. Biri şurada. Bak. Bunu ben vurdum. Vuracağız. Ne, ölmedi mi? Bak o vurmuş. Oğlum silah yok. Çok iyi. Çok iyi vurduk abi. P doksanı falan varmış. Sende ne var? Oğlum herkeste P doksan var oğlum. Bu çok kötü bir silah abi. Hiç beğenmedim. İki x'imiz falan oldu. Çok iyi, çok iyi, tamam, çok iyi. Burası da temizledik burayı ya. Buradan şöyle nereye gidebiliriz? Hmm. Arkadaşlar buradan nereye gideriz? Öyle canımızı da basalım. Arkadaşlar hemen alan geliyor. Şuradan kaçalım. Haritaya bakalım. Her neyse alandayız. Hiç burayı lootlamayacağım. Lootum şimdilik iyi. Hmm. Hemen koşalım. Koş koş koş. Arkadaşlar. Hmm. Görürüz hafif bakalım yani adam falan.
Ne bakıyorum lan? Her neyse. Arkadaşlar. Buradan bir, bir win alırsak çok iyi olur. Tabii ki de bizi arkalamazlarsa her şeyi yaparız diye düşünüyorum. Tam burayı da temizlemişler. Vardı. Biraz kimde gelsinler. Hemen koşalım arkadaşlar. Orada hiç kimse yok ki. Abi full full vurmuşlar, full. Her neyse. Ama insan yani bir kişi kalsın. Basalım. Bas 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 bas. Drop indi. Hemen o ona giderler şimdi. Biz de onlara vururuz. Drop mu lan? Çömelecektim. What? Orada bir kişi mi var? Bana mı öyle geliyor? Hemen gidelim. Gidelim. Git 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 git. Koş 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 koş. Orada bir kişi varsa vururum ya. Bakalım bakalım. Bir var mıydı ya? Var. Bayağı yedi. Canı çok az ya. Bir dakika bilerek öyle yaptım. Ne? Ana. Vurdu ya bizi. Nasıl? Tek attı ama. Ha neyse. Doğru dönelim. Adam bize tek attı. Ha, neyse. Hmm, çok iyi. Hemen alalım.
Var. Bir dakika, bunu oynamayacağım. Hemen ekip çalışması mı oynasam? Ekip çalışması oynayalım. İnşallah ekip çalışmasıdır ya. Rastgele harita mı? Heh, ekip çalışma. Hemen şunu alalım. Hemen. Arkadaşlar hemen koş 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 arkadaşlar koşalım. Oğlum hiç kimse çıkmıyor önümüze. Lan. Ar.
Adam sıkılıyor yani. Bakıyor bakıyor bir müddet sonra. Aynen burada varmış.
Oğlum nasıl? Büyük ada. Wow. Ne alsak elimize? E M P yirmi beş alalım. Çok iyi ki. Abi dört x verseniz ne oluyor ki? dört x falan satılıyor mu acaba? Dur. Satılmıyormuş. Bari şöyle de biraz pusak. Pusarız arkadaşlar.
Ne piştim?
Pusarız, pusarız, pusarız. Abi kimse yok abi. Ne?
Ne?
Ben çıkıyorum ya. Videoyu da burada kapatalım.
Ay, bacaklarım ağrımış Zeynep.
Arkadaşlar şuradan videoyu kapatıyoruz. Bunlar bir kişi vurup ölüyor. Hadi görüşürüz.